Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Kendi inşaatımızdayız. Uzun süredir burayı tanıtmıyorduk. Neden? İşlerimizin yoğunluğundan. Şimdi da bitmeye artık yaklaştı. Çok az bir inşaat işi kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekil şemal ortaya çıktı. Yolumuzu yaptırdık. Yol yapıldı. Komple buradan diğer tarafa kadar yol yapıldı arkadaşlar. Toz topraktı. Hatta o zaman tanıttığımızda bir iki kişi dedi ki toz toprak mı satıyorsun kardeşim sen bize? Ama değil. Ben size ne dediysem oluyor. Yol yapılacak dedim, yapıldı. Şimdi burası araç girişimiz ve yaya girişimiz. Araç girişimiz ve yaya girişimiz buradan arkadaşlar. Bu arada bahçe duvarlarının gördüğünüz gibi taş duvar aralara taş duvar örmedik. Taş duvar işçiliği yapmadık ama taş kaplama işçiliği yapıldı buraya. Bunların içine spot ışıklar gelecek arkadaşlar. Bu duvar benim daha çok hoşuma gittiği için, siz böyle tercih ettiğiniz için sordum size nasıl yapalım diye, böyle istediğiniz için yaptık. Aslında biz bu inşaatı yaparken siz ne istiyorsanız onu yaptık. Havuz büyük olsun dediniz, havuzu büyük yaptık. Yukarıda çamaşır odası olsun dediniz, çamaşır odasını yaptık. Yani istediğiniz her şeyi burada yaptık arkadaşlar. Burası araç girişimiz ve yaya girişimiz. Gördüğünüz gibi buradan engelli rampamız var, merdivenimiz var. Bahçeyi tamamen gezeceğiz. Ardından evin içerisine bakacağız. Şu an inşaat aşamasında ama şu anda 2 milyon 250 bin TL arkadaşlar. 2 milyon 250 bin TL. 2 milyon 250 bin TL çok ufak bir pazarlığımız var. Havuzu görüyorsunuz. Ölçelim mi bir havuzu? Bir bakalım havuz. Şu an belki de Didim'in müstakil evlerde en geniş havuzu arkadaşlar. Şu an ölçemedik çünkü o kadar geniş. Buradan almadı. Buradan almadı. Büyük ihtimal güneş parlıyor ya, o yüzden. Buradan ölçeceğim. Yani ölçmem lazım bunu. Şimdi merak ettim ben de. 7.32'ye 7.32'ye bakalım. 7.32'ye düşmezsek 7.32'ye 4. 7.32'ye 4 geniş bir havuz arkadaşlar. 7.32'ye 4. Bahçeyi gezelim, ardından evin içine bakalım. Burada şezlong alanı olacak. Gayet güzel bir şezlong alanı konulacak. Bahçe alanımız oldukça geniş. Burasının bittiğinde hayal edin artık. Çok güzel bir yeşillendirme yapacağız burada. Burada bir tane zeytin ağacı bıraktık. Diğer zeytin ağaçlarını karşı tarafa diktik. Burada güzel bir zeytin ağacı bıraktık. Zeytin de güzel vermiş bu sene. Gerçekten güzel bir zeytin vermiş arkadaşlar. Arka tarafı da komple betonla döndük arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz bu evde. Arka bahçemiz de geniş. Toplamda 346 metrekare arsa içerisinde, yani 350 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa oldu. Çok bir şey de kalmadı. Çok bir şey de kalmadı. Burası girişimiz. Dediniz ki direkt salona açılan bir kapı olmasın. Lavabo olacaksa merdiven altında yine koridorda olsun dediniz. Onu da yaptık. Girdiğinizde hemen sol tarafta yukarıya çıkış merdivenleri, onun yanında lavaboyu göreceksiniz. Çok geniş bir salonumuz var. Çok geniş bir salonumuz var.
5 5.75'e 5.75'e 5.50 5.75'e 5.50 güzel bir 30 metrekare civarlarında güzel bir salonumuz var arkadaşlar. Şimdi burası, bunun arkası mutfak olduğu için açık mutfak bir ev isterseniz burayı komple açıyoruz. Komple açıyoruz. Buradan istediğiniz gibi mutfağa geçiş sağlayabiliyoruz. Her tarafa da priz koyduk. Orada kaç tane Hakan? 5. 5 tane yanında var. 10. 11, 12, 13, 14. 4 tane de orada var. 17, 18 tane sadece salonda arkadaşlar. Sadece salonda. Görüyorsunuz her tarafa priz attık. Niye siz istediniz? Gerçekten siz istediniz. Dediniz ki priz olsun, yapalım dedik. Hani istediğiniz doğrultuda bir ev oldu. Bunun için hemen satılacağını düşünüyorum. Gerçekten hemen satılacağını düşünüyorum. Her yerde priz var. Ve mutfak kısmımız da burası. Mutfaktan da deniz gözüküyor aslında da ağaçların temizlenmesi lazım. Burada mutfak kısmımız bu şekilde. Mutfağa da pencere koyduk. Aslında pencere istememişlerdi bazıları ama bir ablamız var. Kardeşim pencere koy, yemek kokusu çıksın diye sürekli kapıyı açamayız dedi. Biz de koyduk. Burada da dediler ki bizim mutfaktan servis yapabileceğimiz, bahçede oturabileceğimiz bir alanımız olsun. Buraya da böyle arkadaşlar çevirdik. İstenirse kış bahçesi de yapılabilir burası. İstenirse kış bahçesi de yapılabilir. Buradan zaten geniş bir bahçe alanımız kalıyor. Rahatlıkla oturabileceğiniz bir ev. Kendimiz yaptık diye övmüyorum arkadaşlar ama güzel oldu. Gerçekten hoş oldu. Aldığınızda pişman olmayacağınız bir ev. Burada kullanılan BIMS var bu arada. Bunu da göster Hakan çıkarken. Kullanılan BIMS var arkadaşlar bu. BIMS'in de tabii kalitelisi kalitesizi var. Bunu da belirtmek isterim. Yukarıya çıktığımızda 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz olacak arkadaşlar. Burada hemen merdivenin sol tarafında geniş bir banyo lavabomuz olacak. Burası 3.50'ye 3.50'ye güneşten dolayı okumuyor bazı yerlerde. 3.50'ye 3.40 3.50'ye 3.40 güzel bir oda. Klima tesisatımız her odada mevcut. Burada küçük bir de balkon var. Çok küçük. Balkoncuk var. Onu öyle hava almak için koyduk. Ama buradan da deniz gözüküyor olması lazım Hakan. Gözüküyor, bakar mısın? Mükemmel bir deniz manzarası var buradan da. Denize 800 metre arkadaşlar. 800 metre sadece.
Bütün odalardan görüyor bu arada denizi. Bütün odalardan denizi görüyor. Ben bildiğiniz gibi böyle bir inşaat tanıtmadım daha önce. Kendimizin olduğu için tanıtıyorum arkadaşlar. Projeden çok yer tanıttım. Çok yer derken genelde bir tane inşaat firmasının yerlerini tanıtıyorum ama projeden tanıttığımız oldu ama burası kendi inşaatımız olduğu için böyle kapı pencere takılmadan bir tanıtayım istedim. Buradan geçerken gösterelim istedim. Çok hoşuma gitti. Dışarıdan baktığımda çok güzel gözüktü. Burası da arkadaşlar 4.50'ye 3 metre. Ve ebeveyn banyolu odamız burası da. Burası da 4 metreye 4 metreye 4.50. Burası da 4 metreye 4.50. Burada da güzel bir ebeveyn banyomuz var. Seramik seçimi çok güzel oldu burada bu arada. Hoş bir seramik seçimi. Herkesten fikir alarak yapıyoruz arkadaşlar. Burada güvenlik kamerası için kayıt cihazımız olacak. Yerleri falan her şeyi burada hazır. Ve balkonumuz. Balkon çok şık oldu. Çok şık oldu. Buna Çanakkale granit mi diyorlardı? Öyle bir şey diyorlardı. Çok kaliteli bir malzeme. Diğerlerinden çok çok pahalı. Ve şu taş kaplama çok hoşuma gidiyor. Yani siyah olması da benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok güzel bir kaplama. Sadece bu katta, bir de alt katın ön cephesinde olacak. Bu her tarafta olmayacak. Gördüğünüz gibi buradan da denizi görüyoruz. Üst teras kısmımızda da tabii bir odamız var. Toplamda 4 tane oda tanıtmış olacağız size bu evde. 2.250.000 TL. Çok bir pazarlığımız yok. Açık söyleyelim, çok bir pazarlığımız yok. Çünkü maliyetler çok fazla. Çok fazla. Elimizden geldiği kadar da en kaliteli, en kaliteli malzemelerle yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten en kaliteli. Kalıpçısından artık duvarcısına kadar hep böyle daha önce çalışılmış, kendini ispat etmiş ustalarla çalışmaya çalışıyoruz. En üst katta. Şimdi buraya çıktığımızda normalde burayı artık lavabo tarzı bir şey düşünmüştük ama değiştirdik. Burayı çamaşır odası yaptık arkadaşlar. Hemen burayı da ölçeyim. Burayı çamaşır odası yaptık. 3.58'e 2.53. 3.58'e 2.53 çamaşır odamız var. Normalde buraya oda yapıyor insanlar. Yatak koyuyor buraya. Biz çamaşır odası yaptık. Şimdi oradan baktığında buradan terasa çıkış var. Ortak kullanım bir çıkış var. Tabi terasın üstü şu an kapalı. İşlemler bittikten sonra, yani bütün inşaat bittikten sonra açılacak. Oraya da bir dolap yapılacak Hakan bu arada. Hemen arka kısmına. Şuraya da bir dolap yapacağız. Burayı da böyle bırakmayacağız. Böyle bir dolap konulacak oraya da. Burada da bir oda var arkadaşlar. Burası da ebeveyn banyolu bir oda. Burada jacuzzi koyacağız. Abdullah abimiz var Almanya'da. O dedi ki jacuzzi olursa çok güzel olur dedi. Biz de o istedi diye koyduk arkadaşlar. Buradan ona da selam olsun. Burası da 5.50'ye 3.50. 5.50'ye 3.50 güzel bir oda. Burası teras alanımız. Dediğim gibi burası açılacak. Buradan da çok güzel bir manzara var. Çok güzel bir deniz manzarası var. Hatta buradan göster Hakan bak. Aynı manzara. Hemen hemen güneş parlıyor şu an. Çok belli olur mu bilmiyorum ama çok parlıyor. Güneş çok parlıyor.
Ama güzel bir deniz manzarası var. Burası da ebeveyn banyomuz. Ebeveyn banyomuz. Jacuzzi'miz burada olacak arkadaşlar. Güzel geniş bir ebeveyn banyomuz var. Zaten şurası dolap olacak. Burası dolap olacak. Bu alan yeterli. Gayet yeterli. Çok geniş bir alan. Dediğim gibi arkadaşlar güzel bir villa olacak. Aşağıda, aşağı katta, bahçede buluşalım. Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Gerçekten çok şık, güzel bir villa inşa ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Zaten çok az bir işlemi kaldı. Havuzu geniş, bahçesi geniş, kendine ait park alanı var. Şehir merkezinin içindeyiz. Denize 800 metre mesafede 2 milyon 250 bin TL. Bence burayı kaçırmayın. Kaliteli bir ev satın almış olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Muhteşem oldu.